Düşünün, yaşadığınız dünya size ait değilse, özgürlüğünüz bir yanılsama, mutluluğunuz bir hap kadar sahteyse. Eğer sizi yönetenler sizi isyan ettirmeyecek kadar iyi kontrol ediyorsa gerçekten özgür olabilir misiniz? Orwell, Huxley, Zamyatin ve daha niceleri bize geleceğin karanlık tablolarını çizdiler ama bu tablolar birer uyarı mıydı yoksa kaçınılmaz bir gerçek mi? İşte insanlığın kaderini sorgulatan en çarpıcı bilindik distopyalar. bin dokuz yüz seksen dört George Orwell. bin dokuz yüz seksen dört totaliter bir devletin yalnızca insanları baskı altında tutmakla kalmayıp düşüncelerini de nasıl kontrol ettiğini anlatır. Orwell'ın bu eseri günümüzde de medya manipülasyonu, bilgi sansürü, otoriter rejimler üzerine yapılan tartışmalarda sıkça referans gösterilir. Roman, Okyanusya adlı dev bir devletin sınırları içinde geçiyor. Okyanusya'nın başında halkın gözünde neredeyse tanrısal bir figüre dönüşmüş büyük birader var. Onun varlığı her yerde asılı duran afişlerde ve televizyon ekranlarında halkın gözünün içine sokuluyor. Büyük birader seni izliyor. Ancak işin gerçeği şu. Büyük birader gerçekten var mı yoksa partinin bir yalanı mı? Kitap boyunca bu sorunun kesin bir cevabı verilmiyor. Orwell burada otoriter rejimlerin liderleri nasıl birer efsane haline getirdiğini ve halkın gözünde nasıl tartışılmaz otoriteler yarattığını anlatıyor. Partinin temel amacı sadece bedeni değil, düşünceleri de kontrol altına almak. Bunun için geliştirdikleri bir sistem var. Düşünce polisi. İnsanlar yalnızca fiziksel olarak değil, zihinleriyle de denetleniyor. Eğer biri sistemin kurallarına uymayan bir şey düşünürse bu bir düşünce suçu oluyor. Çift düşün. Orwell'ın bahsettiği başka bir kavram. İnsanlar aynı anda hem bir şeye inanmalı hem de onun tam tersini kabul etmelidir. Örneğin savaş barıştır. Gerçek Bakanlığı ise burada çalışan memurlar gazeteleri, kitapları ve tarih kayıtlarını sürekli değiştirerek geçmişe yeniden yazıyorlar. Devletin söylediği şeyler her zaman doğru çıkmadı. Bu yüzden geçmiş olaylar sürekli değiştiriliyor. Sonuç olarak halk sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da tamamen devletin kontrolüne giriyor. Gerçeklik devletin belirlediği bir şey haline geliyor. Winston'ın çatışması ise şöyle. Romanın baş kahramanı Winston Smith aslında sistemin bir parçası. Gerçek Bakanlığı'nda çalışıyor ve görevi eski gazete arşivlerini düzenlemek. Örneğin büyük biraderin geçmişte yaptığı bir tahmin yanlış çıktıysa Winston bu tahmini değiştirerek onu doğru hale getiriyor.
Ancak Winston içten içe sistemin yalan olduğunu biliyor. O özgür olmak, gerçeği bilmek ve hatırlamak istiyor. Bir gün Julia adında bir kadınla gizlice ilişkiye başlıyor. Bu bile sistem için büyük bir suç çünkü parti bireylerin birbirine bağlanmasını istemiyor. Eğer insanlar birbirlerine karşı sevgi beslerse parti olan bağlılıkları azalır. Julia ile birlikte sisteme gerçekten karşı çıkan bir direniş örgütü olduğunu öğreniyorlar. O'Brien'in direnişi. Ama burada büyük bir tuzak var. O'Brien onlara partiye karşı büyük bir örgütün var olduğunu ve Winston'ın bu harekete katılabileceğini söylüyor. Ancak işin gerçeği şu. O'Brien aslında bir düşünce polisi ajanı. Winston ve Julia yakalanıyor ve yüz bir numaralı odaya götürülüyor. yüz bir numaralı oda her mahkumun en büyük korkusuyla yüzleştirildiği bir yer. Winston için bu sıçanlar, O'Brien kafasına bir kafes içinde sıçanlar koyarak onu en derin korkusuyla baş başa bırakıyor. Sonunda Winston hayatta kalmak için Julia'ya ihanet ediyor. Julia'yı alın, onun yerini ona yapın. Ve işte Orwell'ın vermek istediği en büyük mesaj, baskıcı rejimler yalnızca insanların bedenini değil, ruhunu da kırdığında gerçekten kazanmış olur. Winston sonunda büyük biraderi gerçekten sevdiğini düşünerek hayatını devam eder. Beyin artık tamamen yıkanmıştır. Orwell'ın bize verdiği felsefi mesaj, gerçeklik onu kontrol edenindir. Eğer devlet iki artı iki beş diyorsa halkın da bunu kabul etmesi gerekir. Baskı yalnızca fiziksel değildir. Zihinsel ve duygusal baskı çok daha etkilidir. Bireysellik totaliter bir düzen için en büyük tehdittir. Bu yüzden aşk, dostluk, düşünce özgürlüğü yok edilmelidir. Bir diğer eserimiz ise Fahrenheit dört yüz elli bir, Ray Bradbury'nin eseri. Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü baskıyı korku ve zorbalıkla sağlarken, Bradbury'nin Fahrenheit dört yüz elli biri eğlence ve ilgisizlik üzerinden gelen bir baskıyı anlatır. Distopik dünyası ve sistemi açıklamak gerekirse, bu dünyada kitaplar yasaktır. Çünkü kitaplar insanlara farklı düşünceler kazandırır ve toplumun uyum içinde yaşamasını engelleyebilir. Bu yüzden itfaiyeciler artık yangın söndürmek yerine kitapları yakmakla görevlidir. İnsanlar gerçek düşünme yerine tamamen yüzeysel bir hayat yaşıyorlar. Büyük televizyon ekranlarında anlamsız programlar izleyerek günlerini geçiriyorlar. Hızlı arabalar, aşırı eğlence ve anlamsız konuşmalar dışında hiçbir şeyin önemi yok. Sistem insanları eğlenceye bağımlı yaparak kontrol altında tutuyor. İnsanlar kendi hayatlarını sorgulamazlarsa sistem için bir tehlike oluşturmazlar. Baş kahraman Guy Montag başlangıçta sistemi sorgulamayan bir itfaiyecidir. Ancak bir gün komşusu Clarissa McKellen ona çok basit bir soru sorar. Mutlu musun?
Bu soruyu daha önce hiç düşünmemiştir. Çünkü hayatında gerçek anlamda mutluluk nedir bilmiyordur. Daha sonra yaşlı bir kadının kitaplarıyla birlikte kendini yaktığını görmesi onu derinden etkiler. Bir insan neden kitaplar için ölmeye göz alır? Montag gizlice kitap okumaya başlar ve sistemi sorgular. Ancak eşi Mildred onu hemen devlete ihbar eder. Kaçmaya çalışan Montag eski bir akademisyen olan Faber ile tanışır. Ona gerçek özgürlüğün bilgiyle geldiğini öğretir. Ancak kaçış yolu kolay değildir. Peşinde devlete ait bir mekanik tazı vardır. Bu tazı kaçakları bulup öldürmek için tasarlanmıştır. Sonunda Montag direnişçilerle birlikte kaçmayı başarır. Tam o sırada şehir bombalanır ve yok olur. Çünkü bilginin değersizleştiği toplumlar er ya da geç yok olmaya mahkumdur. Fahrenheit dört yüz elli birin bize verdiği felsefi mesaj, sansür yalnızca kitapların yakılması değildir. İnsanların düşünmesini engellemek de sansürdür. Eğer insanlar sorgulamayı bırakırsa baskıcı rejimlere bile gerek kalmaz. İnsanlar kendi distopyalarını yaratır. Gerçek mutluluk eğlenceyle değil, düşünmeyle gelir. Cesur Yeni Dünya, Aldous Huxley. Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü totaliter bir devletin baskı ve korku yoluyla insanları kontrol etmesini, Fahrenheit dört yüz elli bir ise eğlence ve cehaletle yapılan baskıyı anlatıyordu. Cesur Yeni Dünya ise çok daha farklı bir yaklaşım getirir. Bu dünyada baskıya gerek yoktur. Çünkü halk zaten baskı istemektedir. Cesur Yeni Dünya yirmi altıncı yüzyılda teknolojik olarak son derece gelişmiş ama insanların tamamen manipüle edildiği bir toplumda geçer. Burada insanlar ana rahminde değil, laboratuvarlarda üretilir. Doğum artık yoktur. İnsanlar fabrikalarda kuluçka makinelerinde yetiştirilir. Bu süreçte her birey belirli bir kast sistemine yerleştirilir. Alfalar en zeki ve güçlü bireyler, yani yönetici sınıfı, betalar teknik işleri yapan üst düzey çalışanlar, gamalar orta düzey işçiler, deltalar ve epsilonlar fiziksel işlerde çalışan alt sınıf. <clears throat> Zekaları laboratuvar ortamında bilinçli olarak düşük tutulur deltalar ve epsilonların. Bireyler henüz çocukken hipnopedya, yani uyku sırasında bilinçaltı eğitimiyle beyin yıkanarak kendi kas sistemlerine uygun düşünmeye programlanır. Kimse doğduğu sınıftan rahatsızlık duymaz. Örneğin bir delta çocuğuna sürekli şu söylenir: Ben bir deltayım ve bundan memnunum. Bu şekilde insanlar ne olduklarını sorgulamadan yaşarlar. Bu dünyada insanlar tıpkı Fahrenheit dört yüz elli birde olduğu gibi düşünmekten alıkonulmuştur. Ama burada baskı veya yasaklar yoktur. Çünkü insanlar zaten düşünmeye ihtiyaç duymazlar. Sistemin insanları kontrol etmek için kullandığı yöntemler şunlardır. Soma. Devlet, mutsuzluk hissetmemeleri için insanlara sürekli bir ilaç olan somayı verir. Bir sorun yaşadıklarında soma içerek hemen mutlu hale gelirler.
Bu dünyada aşk ve aile kavramı tamamen yok edilmiştir. Çünkü bireylerin birbirine duygusal bağ kurması devletin kontrolünü zayıflatır. İnsanlar sürekli dizi, film ve sanal deneyimlerle oyalanır. Derin düşüncelere dalmalarına gerek kalmaz. Sonuç olarak kimse sistemi sorgulamaz çünkü herkes zaten mutludur. Romanın baş kahramanı Bernard Marx, alfaların arasında olsa da kendini tam olarak bu sisteme ait hissetmez. Çünkü diğerleri gibi yapay mutluluk içinde kaybolmak istemez. Bernard, sistemin dışında kalan bir yerde vahşi insan topluluklarıyla tanışır ve orada John adlı bir karakterle karşılaşır. John, sistemin dışındaki dünyada büyümüştür ve Shakespeare okuyarak büyümüştür. John, bu sistemin sunduğu mükemmel mutluluğu reddeder. Ona göre gerçek mutluluk aynı zamanda acıyı ve özgürlüğü de kapsamalıdır. Sonunda John sistemle baş edemeyerek intihar eder ve hikaye orada biter. Bize Cesur Yeni Dünya'nın verdiği felsefi mesajımız ise baskı zorla değil haz yoluyla da olabilir. İnsanlar sürekli zevk ve eğlenceye bağımlı hale getirilirse hiçbir zaman isyan etmeye gerek duymazlar. Gerçek mutluluk sadece haz almak değildir. Acı, üzüntü, sorgulama olmadan mutluluk anlamsız hale gelir. Sistem yalnızca yasaklarla değil, insanların rahat olmasını sağlayarak da onları köleleştirebilir. Yevgeni Zamyatin'in Biz eseri, Huxley ve Orwell gibi yazarlar bizden ilham almıştır. Çünkü Biz belki de modern distopya edebiyatının en eski örneğidir. Bu dünyada bireyler artık birer insan değil, birer sayı olarak yaşamaktadır. İnsanlara isim verilmez. Sadece kodlar verilir. Örneğin baş karakterin adı D beş yüz üçtür. Bu dünyada her şey şeffaftır. İnsanlar camdan duvarları olan binalarda yaşar. Böylece hiçbir şekilde mahremiyetleri yoktur. Devlet insanların her anını izler ve kontrol eder. Aşk, bireysellik, sanat ve felsefe tamamen yasaktır. Çünkü bunlar insanların devlete olan bağlılığını zayıflatabilir. Sistem bu düzeni korumak için büyük operasyon adını verdiği bir süreç başlatır. İnsanların beyinlerinin bir kısmını alarak onları tamamen duygusuz ve itaatkar hale getirirler. D beş yüz üç başlangıçta sisteme tamamen inanan bir mühendistir. Ancak bir gün I üç yüz otuz adında bir kadınla tanışır ve aşık olur. Bu yasak bir şeydir. Aşkın ne olduğunu bile bilmeyen D beş yüz üç sistemin bir yalan olduğunu fark etmeye başlar. Ancak sonunda büyük operasyonu kabul eder ve duygularından tamamen arındırılır. Mahremiyet ve bireysellik özgürlüğün temelidir. Eğer insanlar her an izleniyorsa özgürlük yalnızca bir yanılsamadır. İnsanları baskı altında tutmanın en kolay yolu onların düşünmesini engellemektir. İnsanlar özgürlük yerine güvenliği tercih ettiklerinde sonunda her ikisini de kaybederler.
Akira. Dünya savaşlarla, kaosla ve teknolojik gelişmelerle değişmiş bir haldeyken insan doğası hala aynı mıdır? Akira, iki bin on dokuzun Neo Tokyo'sunda geçer. Bu devasa şehir bir zamanlar büyük bir patlamayla yok olmuş, sonrasında yeniden inşa edilmiştir. Ancak binaların yükselmesi toplumun yükseldiği anlamına gelmez. Devlet yozlaşmış, halk yoksullaşmış, isyanlar ve çete savaşları günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. Baş kahramanlarımızdan Tetsuo ve Kaneda, motosiklet çetesine üye gençlerdir. Neo Tokyo'da hayatta kalmanın en önemli yolu güçtür ve bu iki karakter de sistemin çürümüş düzeninde kendilerini güçlü kılmak için mücadele ederler. Ancak Tetsuo bir gün hükümetin üzerinde deneyler yaptığı özel bir çocuğa çarptığında her şey değişir. Devletin üzerinde deneyler yaptığı bu çocuklar Akira projesinin bir parçasıdır ve inanılmaz yeteneklere sahiptirler. Tetsuo'nun devletin eline düşmesiyle birlikte ona da bu yetenekler kazandırılır. Ancak gücün sınırı yoktur ve Tetsuo giderek daha güçlü hale geldikçe insanlığını kaybetmeye başlar. Güç her zaman yozlaştırır mı? İnsan mutlak güce ulaştığında ne olur? Akira yalnızca bir bilim kurgu hikayesi değil, aynı zamanda insan doğasının en derin korkularına dair bir alegoridir. Hükümet halktan bir şeyleri saklar, toplum ise felaketin eşiğinde sessizliğe gömülmüştür. İnsanların kendi başlarına karar alma yetisi elinden alınmış, teknoloji bir kurtuluş olmaktan çıkıp bir kabusa dönüşmüştür. Akira'nın dünyası gücün yozlaştırdığı bir bireyin hikayesi olduğu kadar totaliter rejimlerin insanı nasıl bir deneye çevirdiğini gösteren bir distopyadır. Ve işte buradayız. Distopyaların karanlık labirentinde bir yolculuk yaptık. Ama belki de en büyük soru hala cevaplanmadı. Gerçekten bir distopyanın içinde yaşamıyor muyuz? Güç ve yozlaşma, özgürlük ve kontrol, teknoloji ve insan doğası. Bunlar yalnızca kurgu değil, her gün içinde kaybolduğumuz gerçekler. Belki de en büyük ironi, distopyaların bizleri korkutması gerektiği halde bazen tanıdık gelmesi. Çünkü sistemlerin baskısı, teknolojinin gözetimi, toplumun dayattığı kimlikler, hayali geleceklerin değil, bugünün birer yansıması. Eğer bu yolculuk seni düşündürdüyse, sorgulattıysa ve belki de kendini içinde bir yerde bulduysan, işte o zaman gerçek anlamda bir şeyler başardık demektir. Bu karanlık dünyalara dalmaya, olayların arkasındaki anlamları keşfetmeye ve gerçek ile kurgu arasındaki sınırları zorlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak üzere. Ama unutma, gerçekler her zaman en karanlık distopyadan bile daha ürkütücü olabilir.